Merhaba, ben Gülşah. Bugün kalifattan bahsedeceğim. Kalifat kelime anlamıyla hilafet anlamına geliyor. Müslümanlığı canlı bomba ile eşleştiren bir ön yargı dizisi daha yine diye düşünürken sıfır İslamofobi ile IŞİD'i çok güzel anlatmış. Konu İsviçre'nin polislerinin IŞİD terör örgütüne katılan bir grup genci durdurmaya çalışmalarını anlatıyor. IŞİD'in insanların beynini nasıl yıkadığını da anlatıyor tabii ki. Dizinin daha ilk bölümlerinde Türkiye'de bir bombanın patladığını görüyoruz. Bir yandan da Suriye'nin tam göbeğinde bebeğiyle yaşam mücadelesi veren bir annenin yaşadıklarını görüyoruz. Dizinin senaristi iki bin on beş yılında Londra'dan IŞİD'e katılmak üzere evden kaçan üç liseli kızın kaçarken havalimanının güvenlik kameralarında çekilmiş son fotoğrafını gördük, gördükten sonra bu hikayeyi yazmaya karar vermiş. İki farklı dünyayı anlatıyor. Kendimizi birden Suriye'nin şeriatın ortasında bulurken bir sonraki sahnede İsveç'te bulabiliyoruz. İsveç ve Suriye Rakka arasında gidip gelse de dizinin bir bölümünde Türkiye'de görüyoruz. Türk polislerinin ne kadar beceriksiz olduğunu da anlatıyor bir bakıma. İsveç'te yaşayan birkaç gencin IŞİD tarafından beyinlerinin nasıl yıkandığını ve bir yandan da Suriye'nin tam göbeğinde bebeğiyle yaşam mücadelesi veren bir annenin yaşadıklarına şahit oluyoruz. Bir polis bu iki farklı dünyayı birbirlerine bağlayarak olay, olayları sağlam bir zemine oturtmayı başarıyor. IŞİD terör örgütünün nasıl militan kazandığını da görüyoruz. İnsanları nasıl kandırdığını, gencecik beyinleri nasıl yıkadığını görüyoruz. Suriye'de çok çarpıcı görüntüler görüyoruz. Bir adamın elini sokak ortasında ibret olsun diye kesilmesi ya da IŞİD terör örgütünün kafa kesme videolarını, ideolojilerini nasıl yaymaya çalıştığını, yayarken de YouTube gibi bir platformu kullanması dizi olmaktan da öte gerçekleri anlatan bir tarafa da değinmiş. Bir yandan tüm bunların yanında dizimizin başrolünde İsveç doğumlu bir Türk var. otuz iki yaşında Gizem Erdoğan, çaresiz anne olan Pervin karakterine hayat veriyor. Şu andan itibaren spoiler vermeye başlıyorum. Ee, Pervin'in ölmediğine inananlardanım. Çünkü gömülürken görmedik. Ekstradan şunu da belirtmeliyim ki izlerken Atatürk'e milyonlarca kere daha minnet duydum. Anlam veremediğim olaylar içerisinde ise İbbe'nin sakallarının aşırı hızlı uzaması, intihar girişiminin ardından mosmor boynuyla dolaşan Kerima'nın boynunun hemen iyileşmesi, Pervin'in telefonunun hiç şarjının bitmiyor olması, hep duvarın içinde sakladığı için şarj ettiğini hiç görmüyoruz. Pervin'e gerçekten çok üzüldüm. Fatima ve Pervin karakterlerini çok iyi hayat vermişler. Ancak Türkiye'de geçen bölümlerde şöyle bir e, mantıksızlık gördüm. Türkleri çok e, beceriksiz, Türk polislerini çok beceriksizmiş gibi göstermişler. Onun dışında Suriye geçişin, Suriye sınır kapısında kızları yakalamaları ve arabanın birden hareket edip son kızın arabada kalması gibi saçma bir olay gerçekleşti. Böyle arkalarından gitmemeleri tamam, tam sınırdalar ama böyle bir şeyin olması çok saçma. Çok beceriksizce bence. Gerçekten o kızı da kurtarıyor olmaları lazımdı. Lişa'nın da kendisini kurtaran aileyi gammazlaması benim gerçekten çok sinirlerimi bozdu.
O onlara gösterdikleri hayatın var olmadığını görmesine rağmen nasıl bu kadar hani e, orayı, Suriye'yi ya da e, diğer e, IŞİD'deki Müslümanları savunuyor, onu anlayamadım yani. Pervin'le Hüsam'ın Lisa'ya hemen güvenmelerine anlam veremedim. Lisa'nın en son kendi isteğiyle yine gelmemesi de ileride duyacağı çok büyük pişmanlıklara sebebiyet vereceğini düşünüyorum. Onu da belki ilerideki bölümlerde, ikinci sezonunda Lisa'nın hayatını izleyebiliriz. Ee, belki Pervin'in gerçekten ölmediğini görebiliriz. Ya da Kerima'nın canlı bombayken orada bir şekilde kurtarıldığını görebiliriz. Kalifat gerçekten benim arkadaşıma önerebileceğim mükemmel bir olay örgüsü olan bir diziydi. Mantıksızlıkları var evet ama e, açıklanabilir bir şekilde. Biz zaten seyirci olarak mantıksızlıkları bir nebzeye kadar göz ardı edebiliyoruz. Çok büyük bir mantıksızlık yoktu açıkçası. Ben bu diziyi çok beğendim. Size de izlemenizi öneriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.